Merhaba dostlarım. Gündemde epeyce yer alan bir konu hakkında kısaca fikir belirtmek istiyorum. Birçoğunuz mutlaka görmüştür. Bir lise öğrencisi kitaptan Atatürk resmi almış, avrat mahalline uygunsuz yerlerine sürtüyor. Bu olay zaten etik değil. O resimde herhangi bir insan olsa da birine bu şekilde bir hakaret etmek gerçekten yanlış. Bu olay bir İmam Hatip'te yaşandı ama bu işin İmam Hatip'i, mesleği, Anadolu'su yok. Buna benzer bir olay Kabataş Lisesi'nde de olmuştu. Bilmeyenler için gerçekten çok köklü ve yüksek puanlı bir lisedir Kabataş Lisesi. Bu durumda o resimdeki kişi Abdülhamit de olsa, Enver Paşa da olsa, yani bu vatan için en ufak katkısı olan biri de olsa aynı tepkiyi verirdim. Aynı tepkiyi herkesin topyekün vermesi gerekiyor bence. Çünkü ata ayrımı yapmanın kimseye bir faydası yok. Bunu zaten görüyoruz. Neyse, özetle biz milletimize bir şey öğretemedik. Ülkede bazı hassas konular vardır. Bazı kişiler ülke adına büyük işler yapmıştır. Evet, o kişi eleştirilebilir, eleştirilemez değildir. Mutlaka yanlışları vardır ama günün sonunda o resimdeki kişi bu ülkeyi kuran kişidir. Bana göre sevgi duymak zorunda değilsiniz. Bu zaten kimsenin umurunda da değil. Ama paşa paşa saygı duyacaksın arkadaşım. Başka bir yolu yok bunun. Bizim millette şu da var. Ecdadımıza, geçmişimize çok yabancıyız. Tarihi bilmiyoruz, tarihi anlamıyoruz ama yorum yapmaya gelince çok rahat bir şekilde yorum yapabiliyoruz.
Hiçbir memleketinde bizdeki kadar hayır, geçmişine bizimki kadar küfreden başka bir memleket yoktur.
Bu kadar çok hain oldu.
Velhasıl bu şahıs kesinlikle tutuklanmalıdır. Fikirlerim bu şekilde. Sizler farklı bir şey düşünüyorsanız yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.